Saadet Partisi 2019 yılı belediye başkan adayı Kemal Kurt Yeniden Refah Partisi'ne katıldı. Yaptıkları esnaf ziyaretlerinde kendilerine en çok sorulan sorunun bir ittifak içerisinde olup olmadığını aktaran Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Nuri Kuşçu, 81 ilde 922 ilçede tam kadroyla seçime gireceklerini dile getirdi.
Kendi adaylarımızla seçimlere katılacağımızı daha önce beyan etmiştik defaatle. Lakin ne zaman biz vatandaşlarımızla buluşsak, ne zaman bir esnaf ziyareti yapsak bu soru bize tekrar tekrar soruluyor. Şu anda İstanbul, Ankara ve İzmir'de de ittifaka dahil olup olmadığımızı bizlere soruyorlar. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak İstanbul, Ankara, İzmir, Çorum ve diğer 81 ilin tamamında ve 922 ilçenin tamamında kendi adaylarımızla seçimlere katılıyoruz. Milletimiz, vatandaşımız bizi hiçbir ittifakın içerisinde görmek istemiyor. Bizler de Yeniden Refah Partisi olarak halkın sesini dinleyen, halkın sesi olan bir parti olarak hiçbir ittifaka dahil olmadık.